Evet kardeşlerim. Evet kardeşlerim. Hz. İsa Aleyhisselam İncil-i Şerif'te demiş ki ben gidiyorum ta size tesellici gelsin. Yani Ahmet Aleyhisselam gelsin demesiyle Kur'an'ın beşere gayet büyük bir neticesi, bir gayesi, bir delisi tesellidir. Evet. Evet, bu dehşetli kainatın fırtınaları ve zeval ve karabatları içinde ve bu boşluk müessir fezada her şeyle alakalı olan insan için hakiki teselliyi, istinat noktalarını yalnız Kur'an veriyor. En ziyade teselliye muhtaç bu zamanda, bu asırda en ziyade kuvvetli bir surette o teselli ispat eden, gösteren Risale-i Nur'dur. Çünkü zulümat evhamın menbaı olan tabiatı o delmiş gelmiş, o delmiş geçmiş, hakikat nuruna girmiş. 16. söz gibi ekser parçalarında hakaik imaniyenin güzel kısımlarını tek tek izah edip aklı inkardan ve kasıtlardan kurtarmış. 16. söz gibi ekser parçalarında hakaik imanın güzel kısımlarını, o kısım çevirleri, yeni o kısmı okuyacağız. İşte 16. söz o kısımları bize hallediyor. Bakacağız. İşte bu hakikat içindir ki, ta bu Kastamonu'da, bu da kısa. İşte bu hakikat içindir ki, bu çok usandırıcı ve dehşetli zamanda usandırmayacak bir tarzda fıkıhçılarla beraber aklı başında olanları Risale-i Nur'la meşgul ediyor. Rahmetli Mektu'nun dediği gibi Risale-i Nur'un en maruz hasiyeti usandırmamak. Yani 100 defa okunsa 101. defa yine zevk edilebilir diye pek doğru demiş. Risale-i Nur'un tercümanı hakiki vazifesi haricinde dünyadaki istikbaliyete arası bakması bir derece zali bir müşevvişiyet verir. Yani mesela bundan kısa diyordu, bir nur gelecek, bir nurani alem göreceğiz. Bir doğru diyormuşlar yani. Ben zorlamış, bunları göndermiş ya. Ben bu diyorlar bana.
Bu işte hanımefendi gidin de yaşlar buraya gelsin de onları boş bırakın. Ben de şey gelmişler, gelsin buraya ya. İnşallah. Hem bundan 5, 15, 14, 15 sene evvel dinsizliği çevirenler müthiş semavi sokaklar yiyecekler diye büyük geniş Pleyad dairesindeki bu dehşetli hadiseyi dar bir memlekette ve mahdup insanlarını tasavvur etmiş. Halbuki istikbal, bu ihbar gaybiyi tasavvurun fevkaladinde temsil ve tabir eyledi. Evet, eski Said'in bir nur alem belediye izlemesi Risale-i Nur dairesinin manasını hissetmiş, geniş bir daire siyasiye tasavvur ettiği gibi sırrı hilafeyle hazırlan diye 13-14 sene sonra dinsizliğini kayıt pek ve dinsiz sokaklar yiyecekler diye sokakları dar bir dairede tasavvur etmiş. Halbuki şimdiki zaman o hakikati tam tabir tefsir etti. Evet, başı Isparta vilayet olarak evet olmaz, millet bir şey olmaz. Evet, başı Isparta vilayet olarak Risale-i Nur dairesi birinci hakikati pek parlak ve güzel bir surette gösterdiği gibi ikinci hakikatta medeniyet-i sefiyenin tuğyanını ve vaktinin taamını aşamasını çeviren, idare eden ervah habisenin başlarına gelen bu dehşetli semavi tokatlar ikinci adı oluyor. Geniş bir dairede o sırrı rahmet katını tam tamına ispat etmiş. İlahi. Buyurun ne diyorsunuz?
Böyle şey Cemaat beraber Hazır şöyle.
Değil mi? Neden para böyle? Gençler. Var mı ya? 10 santim de olsa. Hadi. 10 adım da yapar. Hazreti İsa Aleyhisselam İncil Şerif'te demiş ki ben gidiyorum Tanrı tesellici gelsin. Yani Ahmet Aleyhisselatü Vesselam gelsin demesiyle Kur'an'ın beşere gayet büyük bir neticesi, bir gayesi, bir hediyesi tesellidir. Bakın nasıl diyor. Bir notu da bunu haşir ediyor. Hele bu dehşetli kârın fırtınaları ve zarar tarabatları içinde Demek ki kainat daima muhteşem tarikatın kralı değil mi? Daima her şey gelip geçiyor. Mevsimler, öyle günler, mevsimler, şeyler değil, değil mi? Her şey ne yapıyor? Zevale doğru gidiyor. Fırat ayrılıklar. Evet, bu dehşetli kainatın fırtınaları ve zeval ve talimatları içinde ve bu boşluk nihayetsiz fezada her şeyle alakadar olan insan için Allah nereye gitti şimdi? Her şeyle alakadar insan diyor. Her şey alakadar. Yani alakadar yani kastım her şey cebine koyuyor yani. Kendine asıl demek değil yani. Alakadar ya. Onu daima bu görünce onu seyretsin. Ya da dinlesin, ya da yesin. İlahi. Evet, bu dehşetli fırtınaları ve zarar ve talimatları içinde ve bu boşluk nihayetsiz fezada her şeyle alakalı olan insan için hakiki teselliyi, istinat, istimdat noktalarını yalnız Kur'an veriyor. Sadece baksak, o tefsiri ya, bunu anladığıyla. Diyor. En ziyade teselli muhtaç bu zamanda, bu asırda, en ziyade kuvvetli bir suretle o teselli ispat eden, gösteren Risale-i Nur'dur. Yenildi. Çünkü zulmat karanlık menba olan tabiatı o vermiştir. Hakikat zulme girmiş. Tabiat yani. Allah'ı bırakıp da Allah'ı bilmeyi, Kudret-i İlahi'yi tanımayı, her şeyi ve sebeplerden, tabiattan bilmek var ya, onu zulmat diyor tabii. Şimdi insan her şeyle alakadar, farklı sıra ayrılıklarla gidiyor, şey diyor. O zaman insan noktayı noktasında, söyleyeyim bakayım, noktayı istinad arıyor. Yani noktası dayanacak bir yer. İstindat medet alacak. İşte birisi Allah'a iman, öteki de nedir? Haşre iman. Aziz küfür de diyor, rağbet ilahiye. Şimdi Allah'a imanla yani. Allah'a imanla, şimdi benim burada yani Allah'a imanla böyle diyoruz ya, bu böyle buradaki Salih'in derslerinde evet Allah'a iman etmeden tabii elhamdülillah sevilecektir yani. Ama Üstad buradan bahsettiği Allah'a iman hakiki iman. Hakikati iman.
Bak Bediüzzaman Üstad ne diyor? Zerreyi fakat bir şemsi server isterim. Bunu ben söylüyorum. Değil mi böyle? Ne demek o? Zerreyim ben yani. Yani cami zerre var ya, hiçbir şey yok. Bir de güneşe karşı gelip o zerre içinde güneş parlıyor. Allah ya, bütün bir canda, zerre gibi canda güneş parlıyor değil mi? Ben de zerreyim. Fakat bir şems servet isterim. Ebedi bir güneş isterim diyor. Ben ona hasret vereyim yani. Sonra ne diyor? Hiç ender hiçim, fakat bu mevzuatı umumen isterim. Allah. İşte bu. Mahiyetin sahibi bu kardeş yani. Bütün mevzu birden istiyor. Umumen ha. Herkeste bu var. İnsan geliştikçe, ilmin kendi arttıkça, <coughs> kainat alemlerini böyle alakadar oldukça, çünkü neden bak, ulaşıyorsun ben öyle. Bak insan bir yatar diyor, insan gördüğü neler görüyor bak. Ne sesler işitiyor bak. Ne kokular kokluyor bak. Neler yemiyor bak değil mi? Sonra gel, aklın için dairesi, akıl muhakeme, fikriyat. Bu daha da fenler, ilimlerle alam kainatlar. Bir de kalp ruhul alem diyor. Feyizler, nurlar, daha genişliyor. Dağlar, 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 dağlar. Bu alakadar bakıyorum şimdi. Her yere gelmek istiyor. Şimdi bak, kardeşim diyor ya, acaba galaksiler, hangi galaksiler var? Acaba oradan mesela nasıl? İnsan bunu düşünmüyor mu? Sen canım. Her eve ben burada bir yerden çıkmış. Yani onların mevzuları var burada. Yani ilah. Demek alakadar. İçenler için farklı mevzuatı bu ister. Üstad ne diyor? Eğer vermek istemeseydi istemek vermezdi. Demek istemek vermiş, istemek değil, demek verecek yani. Allah Allah. Bunu Hazreti Bediüzzaman Üstadımız her şey yerde yakalamış. İçenler için bu mevzuatı umumen yani birden isterim diyor. Ya bunu şimdi bu ya böyle hakikaten böyle ama değil bak şimdi buluyor. Bir de hakikaten Allah. Allah'a iman oluyor kardeş. O arkadaşları başladı. Bak orada. Bak onlardan şu Allah'da o şeyi yok. İçerisinde. Her tarafında. Biliyor musun?
Çünkü zulmat evhamın menbe olan dalaleti, tabiatı o gelmiş geçmiş, hakikat nuruna girmiş. 16. söz gibi ekser parçalarında hakikati imaniyenin güzel tılsımlarını keşf ve izah edip aklı inkardan ve tereddütlerden kurtarmış. Bir yerde daha diyor Üstad'ın şeyi. Bu arada La şahbettin. O bakıyor, o kadar olsun. Böyle oku. Bu da çok mühim. Arkadaşlar, her zaman çok seyretmek lazım. Çok hasılan, son hasılan münasebetiyle de Üstad Bediüzzaman'ın ne kadar böyle istikbali keşfettiği, ne kadar yerinde olduğu, neler neler demek. Hatta bak şimdi mesela İçişleri Bakanı bir şey var böyle. Hakkı İslami bir şey yapsak, öğrensek diyor. Onu öğrenmesi lazım. Olur mu öyle öğrenmek? Bir şey yani. Ben size daima Feyzi Efendi'nin akıllar değil ya, o da yani arkadaşlar. Şirat-ı İslami'de bunun ne İslamiyetler var, tefsirler neler var. Bir de bu zamana bakan beşçisi var. O diyor ya, bir de o yani. Bu zamana bakan bir şeyle keşfetmek lazım. Ulema-i Rasihun olarak. Şimdi ben size ettim ya, ben Feyzi Efendi bir gün Kartal'ın vakıf alimdi ya. Dedi, sonra bak Şuur Efendi dedi. Bir ayet var. Ve lâ tu'il kâfir. Ayetin çok yani. Yani münafıklar. Sakın münafıka itaat etmeyiniz. Yani içtinab ediniz diyor. Ama bir ayet daha var. Cahil küffâr vel münafıkın varız aleyhim. Üzerlerine yürüyün diyor. Öyle mi hocam? Varız aleyhim ne manası?
Yani onlara sert davran.
Sert bir ilah söylüyor. Peki biz ne yapacağız? O da ayet, bu da ayet. Bu da mümasıl çok ayet, hadisler var. Peygamber ve Resulullah'ın çok tavırları var dedi, hareketleri. İşte o zaman da o şey yoktu.
Bismillahirrahmanirrahim. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Ve râsihûne fil ilm. Ulema-i râsihûn derler, asrın imamları. O zamana mahsus hizmeti Kur'an'dan bulurlar. Tercih ederler yani. Zaten bir çocuklar beraber böyle şey, bazı indirikler var tabii. Nasıl bu zamanda cihat edeceğiz?
Şöyle manası olduğu bulur diyor. Eğer o da itaat edilirse muvaffak olur. Huzur, asayiş, saadet olur. Yok. Ayet böyledir zahiri. Kılıcı uçar, ata bin, bayrağı çek, yürü. Öyle öyle. Şehit olursun ama orada düşmanlara darbe olursun demiş yani. Ayetlerinde. Buyurun. Şeyhülislam bir şu, hatırladık aslında ne diyor? Okuyorum, şuralara bak. Afyon müdafası, Fethiye müdafası var. Onun için diyor ki, Kur'an diyor bizi maddi mukabele vermiştir. Yapılar da söylüyor. Dedim acaba hangi ayet? Yine
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, evvela başta La ikraha fid-dini kad tebeyyene rüştü cümlesi makam-ı cifri ve ebcedi ile 1350 tarihine parmak basar ve mana işari ile der. Gerçi o tarihte dini dünyadan tefrit ile
hem lakin lafı ne bu? 1930 başlıyor, bu 350. Ne diyor bak, diyor ki mana işarıyla der diyor kardeş. Bak ayetin manası ne işte bak, bu da doğru yani. Bütün zamanlar sarı tamam. Ama hususan öyle yani. Yani tarihini veriyor. Bak ben veriyor. Hocam bu işin lakası şey yok, şakası yok kardeş yani. Söylüyor başım. Evet. İyi.
La ikraha fid-dini kad tebeyyene rüştü cümlesi makam-ı cifri ve ebcedi ile 1350 tarihine parmak basar ve mana işari ile der. Gerçi o tarihte dini dünyadan tefrit ile dinde ikraha ve icbara ve mücadele-i diniyeye ve din için silahla cihada muarız olan hürriyet-i vicdan hükümetlerde bir kanun esası, bir düstur-u siyasi oluyor.
Bir gibi bilemeyin, bilemeyin diyor. Müdahale edemesin, müdahale farkı dost diyor. Sen şeyden gelmez, insan oluyor.
Ve hükümet laik cumhuriyete döner. Fakat ona mukabil,
Böyle madem öyle olur, niye böyle şimdi? O da mukabil. Yani o tarzda mukabil en büyük güzel yol nedir? O diyor. Fakat o
Fakat ona mukabil manevi bir cihad-ı dini iman-ı tahkiki kılıncıyla olacak. Çünkü dindeki rüştü irşad ve hak ve hakikati gözlere gösterecek derecede kuvvetli bürhanları izhar edip tebyin ve tebeyyün eden bir nur Kur'an'dan çıkacak diye haber verip bir levha-i icaz gösterir.
Enta halidun kelimesine kadar Risale-i Nur'daki bütün muvazenelerin aslı menba olarak aynen o muvazeneler gibi mükerreren nur ve zulümat ve imanla karanlıkları karşılaştırmasıyla gizli bir emaredir ki o tarihte bulunan cihad-ı manevi mübarezesinde
Cihad-ı manevi. Cihad-ı manevi. Evet.
o tarihte bulunan cihad-ı manevi mübarezesinde büyük bir kahraman Nur namında Risale-i Nur'dur ki dinde bulunan yüzer tılsımları keşfeden onun manevi elmas kılıncı maddi kılıçlara ihtiyaç bırakmıyor.
Birinci sırada tılsımla öyle olur diyor. Yani ben neyim? Dinde bulunan
Dinde bulunan yüzer tılsımları keşfeden onun manevi elmas kılıncı maddi kılıçlara ihtiyaç bırakmıyor.
bu da
Evet, haddi şükürler olsun ki 20 senedir Risale-i Nur bu izhar-ı gaybı ve lem'a-i icazı bilfiil göstermiştir. Ve bu sırrı azim içindir ki Risale-i Nur şagirtleri dünya siyasetine ve cereyanlarına ve maddi mücadelelerine karışmıyorlar ve ehemmiyet vermiyorlar ve tenezzül etmiyorlar ve hakiki şagirtleri en dehşetli bir hasmına ve hakaretli tecavüzüne karşı ona der: Ey bedbaht! Ben seni idam-ı ebediden kurtarmaya ve fani hayvaniyetin en süfli ve elim derecesinden bir baki insaniyet saadetine çıkarmaya çalışıyorum. Sen benim ölümüme ve idamıma çalışıyorsun. Senin bu dünyada lezzetin pek az, pek kısa ve ahirette ceza ve belaların pek çok ve pek uzundur. Ve benim ölümüm bir terfihtir. Haydi defol, senin ile uğraşmam, ne yaparsan yap der. O zalim düşmanına hiddet değil, belki acıyor, şefkat ediyor, keşke kurtulsaydı diyerek ıslahına çalışır.
bakın kardeşler, yani şimdi ne? Tabii sıktığınız zaman öyle hani meşhur bir zaman. Eski hayatını yoğun oturun, dinlediniz. Yani işte alakadar yani siyasetle de. İlahi. Yani açıklıyor şeyleri yani. İşte Finler'de, Vandır'dan bulunmuşu, mücadelelerde. Harun'da nasıl böyle dersler çalışmış. Ruslara karşı değil böyle yani. Tabii vesaire vesaire. Şimdi bak böyle yani. Tabii bu da İslamiyet'te yani şey, tabiatta dolu yani. Peki bu zamanı görerek, tarihine, şeyine, zaman hangi zamandır, devir hangi devirdir? Bu da yani, devir hangi devirdir? Zaman hangi zamandır?
1999 2000 yahut da 1400 1400. Değil mi sen 1500 diyoruz en o devirler gelmiş yani devre o gelmiş. Sen niye dinlemiyorsun böyle zaman kimseyi? Niye dinlemeyelim ki? Sonra bizler dinleyeceğiz yani. Bir asrı şeyler. Tamam böyle. Dinleyeceğiz. Ya Müslüman'da bu da yok mu? Tamam, önce sen de anlarsın. Onları da anlatmış. 1908'de, 1909'da bütün siyaset İslam'ı şeyi anlatmış. Ne diyor bu? Böyle okutuysa yoktur yani. Bu zamanda Allah fidayledir, söz almayan, söz anlamayan, icbarlı değildir. Yani bütün dökmüş yani. Zamanın hükmü nedir, bu zamanın hükmü değil. Nasıl söyleriz, tasvir ederim yani, o zamanları. O dedi, Nurlu göreceği zamanı geldi diye, ferdim gördüm diyor. O da anlatıyor. Tarihiyle. Bu zamanda diyor, medenilere galebe çalma İsmail'idir. Söz anlamayan vahşiler gibi İsmail'de değildir diyor. Kasım işte bunu da söylüyor. Arasında Müslümanlara hitap ediyor. Şeylere hitap ediyor. Bozmak bak diyor. Ne diyor? Ayeti neydi? Üçüncü şey var ya.
Bismillahirrahmanirrahim. قُلْ لَوْ كَانَ مَعَهُ آلِهَةٌ كَمَا يَقُولُونَ اِذًا لَابْتَغَوْا اِلَى ذِي الْعَرْشِ سَبِيلًا.
Yani
eğer şeriki olsa ve başka parmakları icada ve rububiyete karışsaydılar, intizam-ı kainat bozulacaktır.
Cenab-ı Hakk'ın varlığına kainatın intizamı diye gösteriyor. O intizam ne? Olmaz diyor.